Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bugün günlerden pazar, VMP Garage'a ve Veli Mert Pehlevan'ın sayfasına hoş geldiniz. Bugün herhangi bir iş, restorasyon ya da yaptığımız diğer işlerle alakalı bir video sizlerle paylaşmayacağım. Bugün kendime ait hislerimle alakalı bir video paylaşacağım ve bu hislerin en güzeliyle alakalı bir video paylaşacağım. Bu videomuzun konusu E39 M5. Neden M5? Çünkü bir M5 sahibi olduk arkadaşlar. Samanlıktan bir samanı nasıl alırsak ilk sahibinden 92 binde bir 39 M5 sahibi olduk arkadaşlar. Garajımızdaki yerini almadan önce sizlerle beraber paylaşmak istedim bu aracımızı. Aracımız derli toplu, çok düzgün ve hayallerimizi süsleyecek kapasitede bir araç. Zaten S62'nin gücünü, motorunu, 400 beygirini, 400 Newton metresini, manuel vites oluşunu, kilit diferansiyelini ya da diğer kalan bütün her şeyi sizlere anlatmama gerek yok. E39 M5 dediğimiz zaman bu camianın ve otomobil severlerin tanıdığı ve bildiği arabayı size anlatmanın, kalem kalem ifade etmenin hiçbir anlamı yok. Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizleri 39 M5'imle ve 34 Voy 39'la baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Saygılar.